Bu olay bizi de yıktı. Aslında derler ya, ateş düştüğü yeri yakar ama bu olay hepimizi yaktı. Yani hepimiz çok üzgünüz. Çünkü 9 tane insan hayatı ortada yok oldu ve biz bunun için çaresiz kaldık aslında. Olan oldu zaten. Hani hepimizi üzdü, hepimizi yıktı. Bu aşamadan sonra bizim bütün halka sesleniyoruz. Diyoruz ki her konuşmamızda barış olsun. Her konuşmamızda sakinleştirmek olsun. İnsanların hani belki onlar tepki gösterir, belki bir şeyler söylerler birbirlerine karşı. Bizim orada onları sakinleştirmek ve barışçıl bir dili kullanabilmek için bu da bizim görevimiz, rolümüz ve bütün halka sesleniyoruz bu konuda.
Aslında bizim bölgede şimdilik olan şeyler değil, bir yüzyıllık geçmişe dayanan bir süreçtir bu. Milletin kanunları, yasaları geç işlediği için bu sorunları, yargı süreçleri çok uzuyor. Diğer tarafta da bu devletin toplulaştırma adı altında köylerin sınırlarını bozarak birinin arazisinin birinin üzerine kaydediyorlar. Köylüler ve vatandaşlarımız ise 100 yıllık sürdüğü tarlaları sürmek istiyor. Yani kimse kimsenin arasını da sürmek istemiyor. Oradan bir nasıl diyeyim, bir sürtüşme meydana geliyor. O sürtüşme önce ağız dalaşı, akabinde karşılıklı kelimeler, akabinde de silahlar konuşuyor. Bizi sahipsiz bırakmak istiyorlar. Bizi çaresiz bırakmak istiyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, bu şehrin seçilmişleri olarak, bu şehrin ruspileri olarak, bu şehrin sivil toplum kuruluşları olarak, bu şehrin seydaları olarak bizim bu işe el atmamız lazım. Artık silahlar değil, uzlaşı olması lazım.